Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte yine gogocasse'teyiz arkadaşlar ve bugün yüz on dolarlık mükemmel bir bakiyemiz var. Biliyorsunuz ki gogocase yeni bir site arkadaşlar ve kendini geliştirmeye çalışıyor. Animasyonlar hakkında falan filan geri dönüş yaptım kendilerine. Yakın zamanda büyük bir güncellemeyle bunları falan filan düzelteceklerini söylüyorlar. Kendileri de zaten farkındalar her şeyin. Sadece yeni girdikleri için bu işe tam olarak düzeltememişler. Eğer site ilk defa gördüyseniz ve siz de sitede oynamak istiyorsanız balans kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya promo kod kısmına aludhx yazdığınız zaman yüz muz yok, on yazıyorsun on üç buçuk oluyor abi. Ya buraya geldin direkt yirmi attın diyelim, yirmi yedi oluyor. Şu anda bir tane buraya video kaydı koymuşumdur. Orada da kayıt olurken promo kodum var diyorsunuz ve aludhx bir yazıyorsunuz. Bedavadan bir dolarlık bakiye alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu bir dolarlık bakiyeyle de istediğiniz gibi kasa açabilirsiniz. iki doları geçerseniz bu bir dolarla yatırım yapıp çıkarttığınız skin'i kolaylıkla çekebilirsiniz. Ne yazık ki şu anda sadece kart ve kripto ile ödeme alabiliyorlar. Yakında skin ödeme sistemi de gelecekmiş. Her şeyi ayarlayacaklar. Bazılarınız para yüklemediniz, yani yükleyemediğinizi falan filan yazmış bana Instagram'dan, yorumlarda olsun. Arkadaşlar hani site yeni bir site. Bazen böyle ufak çaplı problemler olur. Abi yükleyemiyorsanız da yüklemeyin zaten. Çok bir. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere U S P S Jawbreaker az aşınmışı hediye ediyorum. Float'u gayet düşük. Şurada bir tane gold sticker var ki bence silahı bozmamış ve uymuş. Bu görmüş olduğunuz U S P S Jawbreaker'ı kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsun, video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsun. Ekstradan şu anda ekranda gözüken Instagram hesabımı takip etmen gerekiyor. Hepsi bu kadar. Siz bu videoyu izliyorken önceki videodaki hediyenin sonucu Telegram'da video, Instagram'da story olarak paylaşılmış olacak. Bilginiz olsun. Muhabbeti yok yani. Rastgele kasa yaptım. Hadi bakalım, umarım güzel bir şey gelir rastgele kasadan. Yükleyemiyorsanız da yüklemeyin. Yani çok böyle aşırı beğendiğim bir site değil. Tamam, yeni bir site bizi destekliyor, partnerimiz falan. Ama şimdi doğruya doğru arkadaşlar. Yani burada oynayacağınızda çok daha iyi siteler var ki onların da zaten videolarını çekiyoruz. Yani ben siteyi ne kadar sevsem bile kusurlarını da sizlere söylemem gerektiğini düşünüyorum. Squid Game kasası var. Bunu bayağı açıyorsunuz. Genelde attığınız S S'lerde, Instagram'da falan filan bu görünüyor. Ne anlıyorsunuz bundan bilmiyorum. on dolara şöyle bir yollayalım. Abi şu animasyon hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden hani bu sitenin videosunu çekesim gelmiyor. İzlemesinin de pek keyifli olduğunu düşünmüyorum. Oğlum kalbime iniyordu. Bile fake yedik ya. Hiçbir şey demiyorum gerçekten. Hani şu kayma animasyonundan bile fake yedik. Bu arada size çok çok ucuz kasalar var. on beş cent diyor bak. on beş cent ne demek ya? Bir tane bir yollayalım, hani on beş sente ne verebiliyor? Yani ben bıçağı vereceğini pek sanmıyorum. Bu gelir. Bu gelse bile iyi yani, on beş centten fazladır herhalde bu. Kaç cent bu? otuz dört cent iyi yani, belli yani, görünüşünden belli. Şans oranları var arkadaşlar, size tamamen adil. Bu konuda bir probleminiz olmasın. Ama yani görüyorsun abi, on beş sente sana verdiği şans da bu. Hani bunu buradan çıkartmak. Yani, yani yolda yürürken kafana Lamborghini düşmesiyle falan aynı şans. Hani öyle bir örnek göstereyim size. Benim bu sitede önerdiğim şey bunlar falan filan değil arkadaşlar. Bu sitede oynayacaksan bak burada cards kısmı var. Bu cards kısmından istediğini seç abi. Glove var, Knife var, A W P var, A K var. Biliyorum birazcık pahalı gözüküyor. Ama bakın mesela yedi yirmiye on tane bir yollayalım.
Ve böyle batalım. Yani yedi yirmi verdik. dört elli dört aldık. Yine okey. Yine okey. Çok kötü değil. Bir daha bir yedi yirmi verelim. sekiz on yedi aldık gördüğünüz gibi ve daha hani hiç patlama yaşamadık. Yani farm gibi düşünebilirsiniz ki bazı sitelerde zaten var bu sistem. Bu çok kötü payledi. Bir daha bir yedi yirmiye yollayalım. bir kırk üç. Abi övdük övdük, A W P içimizden geçti. Şöyle bir yirmilik bir otuz tane bir yollamak istiyorum. Hani belki güzel bir şey patlatır. Abi A W P açmayın. Çık çık. Çık çık. Ya bende şans yok ya, A W P var ya böyle sert sert pompalayacağım demiş. Abi ne diyorsunuz? yüz tane. Hani oran bakmak istiyorum. Hepsinin böyle bir oranı olduğunu düşün. En ucuzu hangisi olabilir? En ucuzu bu falandır. Yani dört yüz beş yüzde bir tane çıkması lazım. Yollayalım abi. Ne kaybederiz ki? Bu şekilde yolladım. Umarım bıçağı vururuz derken geldi. Oo, ne geldi lan? Dur dur, açmaya sen devam et. Bu ne? Sen şaka yapıyorsun. Bu arada ben bakiyenin gerçek <laughs> olduğunu söylemeyi unutmuştum size. Geçen yetmiş dolar battıktan sonra çıkarttık bunu. Şu an ciddiydi bu. Feci aldık. Feci aldık. Satmayacağım bu arada arkadaşlar. Yanlış anlamayın beni. Onu tutacağım ve siteden item'ı isteyeceğim. Şu an isteyemiyorum. Şu an hani partner hesabı bildiğiniz üzere. Hani gerçek bakiye dediğimiz muhabbet de şu şekilde oluyor. Bu bakiyeyi ben yatırmıyorum. Tamam, yine site veriyor. Ama sitenin verdiği muhabbet de şu oluyor. Hani benim video gelirimden kısılıyor bu ve ben sitede sizlerle açılım yapıyorum. Çıkarttığımı da çekiyorum. Hani eğer katlayabilirsek tabii ki. Çok iyi bu arada. Hani abi satamıyoruz mu? Böyle tek tek elimle satacak olmak birazcık üzücü arkadaşlar ama boş ver abi ya. Satmayalım. Çok da mühim değil bence bunları satmamız. Abi bu ne ya? Bunu çekeceğiz bu arada. Eğer hani ben video yüklediğim zaman da partnerler aktifse zaten bunu çektiğimi sizlere gösteririm arkadaşlar. Hani video sonuna koyarım çektiğimi, item'ın geldiğini. Ama aktif değillerse tabii ki sonraya kalacak, bilginiz olsun. Şu anlık yirmi dolarlık daha bir bakiyemiz var. Kartlar gerçekten payliyor. Abi üç yüz dolar iyi bir payment. İşte onun Steam fiyatı üç yüz elli falan olsa, nakit fiyatı iki yüz yirmi olsa yine güzel abi. Yine güzel. Gayet güzel yani. Vallahi keyfim yerine geldi. Bir de böyle bugün birazcık modum düşüktü. Burada da farm mining kısmı var arkadaşlar. Bunlar direkt yani mining. Yollayacaksın abi. Farm mining de böyle yollayacaksın. Hani belki gelir yani. Ya gelirse diye çok daha ucuz kasalar yapmışlar. Zaten sitenin öne çıkan özelliği şu. Arkadaşlar yeni siteler payler. Bizim çıkarttığımız bu arada.
Yani bizim çıkarttığımız buraya düştü. Sonunda ya. Bu sol tarafında gerçekten aktığını fark edersiniz zaten. Site yeni olmasına rağmen çok fazla oynanıyor. Çünkü arkadaşlar site ödüyor. Yani anlamsız bir şekilde çok ödüyor. Zaten bilirsiniz ki yeni siteler öder. Yeni siteler böyle açar çantayı. Der ki kardeşim ne istersin? Sen de dersin ki abi bana şunu bunu bunu. Şanslıysan çok rahat alırsın. Bilgin olsun. Yine de klasik uyarılarımı yapmam lazım. on sekiz yaşından küçükseniz bu tarz sitelerde oynamayın. Gerek yok. Gerçekten ama gerçekten hiç gerek yok. Hani kendi paranızı kazanmıyorsanız, çok bir paranız yoksa da girmeyin. Şimdi Favor açalım. Biliyorsunuz ki benim belalım, nefret ettiğim kasa. Favor'dan nefret ediyorum abi. Bir tane bir tekli yollayacağım. Totem atışı. Abi mükemmel olurdu ya. Gerçekten mükemmel olurdu. beş cent. Ananı avradını. C S'deki hissiyatı bize yaşatıyor. Abi kaç bunun şansı? <laughs> Ama bu da ya şu şans oranları da çok düşük arkadaşlar. Çok düşük. Yani bundan bir şey vurmanız zor. Tabii ki yeni site olduğu için yine de bir şansınızı deneyebilirsiniz. Vurduğumuzu gördünüz. Herhangi bir şans boost'u falan yok zaten. Açışlardan bunu fark ediyorsunuzdur. Yok yani. Zaten ben şans boost'u olduğunda sizlere söylüyorum. Ki hani bu site bana şans boost'u yapsa bu siteyi övmem. <laughs> Anladınız mı? Yani diğer sitelerde söylemem, onları överim. Çünkü onlar daha büyük siteler. Cidden hani herhangi bir şans boost'u yok. Site ödediği zaman ödüyor. Tabii ki şanslı da olmanız gerekiyor. Güzel bir payment aldık. Umarım ben bu videoyu yayınlayıncaya kadar aktif olurlar da direktman çektiğimi de koyabilirim videonun sonuna. Koyamazsam zaten Instagram'dan story falan atmaya çalışırım. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdi abi bunlar ya. Vallahi benim favorim burada bunlar. E şundan vurduk. Abi Mixed'ı ben çok seviyorum. Şöyle bir on tane bile yollayamıyoruz ki. Para etmiyor abi. Bunları da minimum onunla açabilmek. Gerçi şu an var ya bayağıdır best item benimki bu arada. Yani best item ama ya. Zaten bizim <laughs> çıkarttığımız şeyler düşüyor genelde. Şimdi farklı bana bak mesela farklı bir kasa istedi canım. Abi Winter Offensive aç dedi bana. Winter Offensive'i bir yollayalım ya. Vallahi böyle bir betim beyazım atmıştı, hepsi geri geldi ya. Bir neşelendirdi beni. Keşke şu animasyonda işte en kısa zamanda güncelleseler. Çok güzel olacak. Hani sitenin tasarımı değişmeli arkadaşlar. Tamam, kart kısmı güzel. Kart kısmında da patlama olayı güzel değil. Ama ben siteye inanıyorum. Site kendini toparlayabilir. Yani siz sevmiyorsunuz genel olarak. Hani tasarım olarak ben de sevmiyorum. Dürüst oluyorum size zaten. Anime kasası abi. Anime anime. Olmaz ama hadi önerdiğin için açayım. Hadi anime anime. İyi lan iyi. Bu verdiğimiz paradan fazla edeceğini ben düşünüyorum bunun. Ediyor değil mi? Etmiyormuş. Bir kere de göt olmayalım ya. Vallahi şaşırtmadı. Fracture açmayacağım. Fracture on altı cent açıyorsun ya. Fracture case'i on altı cent açıyorsun. Red Collection'dan bize bence baş gelir arkadaşlar. Tamam, verdiğimizden pahalı bu. Bu sekiz mi altı mı dolar mı ne öyle bir şey.
Değilmiş. Demek ki Steam fiyatından az arkadaşlar itemların fiyatları. Çünkü ben Steam fiyatı söylemiştim bilerek. Bu tarz siteler Steam fiyatlarını kullanıyor diye. Operation Phoenix. G S Float fiyatı falan mı kullanıyorlar acaba? Gerçi Ukraynalı bir site olduğu için tam da çözemiyorum. Hadi be, bu ne abi? yetmiş bir sent. İyi iyi iyi. Yani bizi batırmak için elinden geleni yapıyorsun. Bunu ben nasıl açayım? Bombardiro Crocodilo. Şu Deagle'a bayılıyorum. Abi onlu. Fast. Versene Deagle'ı. Deagle'ı versene, bir havalara uçalım. Valla Deagle gelirse hediye size. Yukarıda net. Sanmıyorum pek ama. Yani hiç de belli olmaz. Ya inanın bana yansın bu para, önemli değil. Zaten biz vuracağımızı vurduk arkadaşlar. Bu zaten bir klasiktir. Bir sitede katlıyorsan sonrasında Mokoko bak. Katladığın an ne yaptım abi? Hayır, asla satmam dedim <laughs> fark ettiyseniz. Çünkü onu satsaydık o da eriyecekti. O da eriyecekti abi. Bu sitelerin klasik cibate taktiği abi. Sen çıkarttın. Bir tane daha çıkartırsın diyor. Diyor senin paranın içinden geçiyor. Bu tarz taktiklere düşmeyin. Hiçbir site masum değil. Bu sitede değil. Diğer sitelerde değil. Benim favori sitem biliyorsunuz. Şimdi ismini vermek doğru olmaz. Farklı partnerli bir video. O sitede değil yani. Hiçbir site masum değil arkadaşlar. O yüzden siz nerede durmanız gerektiğini kendiniz bilin. Bir an ayıplandım ya. Bir an ayıp. Bu da pahalı. Meteor da pahalı. Ama bu gelseydi vallahi size verecektim. Yalan yok. Laf ağzından bir kere çıkar. Patlatacaktım ya. Kasa fiyatları çok uygun. Tamam, şanslar düşük olsa bile payliyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz söylediğim gibi yeni siteler ödüyor. Bir tane daha açacağım. Ve sonra videomuzu burada bitireceğim. Zaten sonrası skin çekim kısmı olur. Umarım videoyu yayınlayacak kadar ayarlayabilirim de sizlere de gösteririm. Yani battık zaten. Yani çok da bir muhabbet kalmadı. Ya battık derken de tabii ki şurada şeyimiz var. üç yüz altmış altımız var. Bu freeze'in muhabbeti de o arkadaşlar. Yani ne kadar gerçek bakiyeyle oynasak bile hani ben cebimden yatırmıyorum sonuçta. Siteler ekliyor bunu yine. Sadece skin çekmiş oluyoruz. Bunu mesela ne zaman çıkarttım bilmiyorum. Sitede toplam üç bin altı yüz altmış altı tane kasa açmışız. üç bin altı yüz altmış altı. Bir ara kontratla deneyebiliriz bu arada. O zaman arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.